Çünkü öğleden sonra siparişim de var. Ya öf ya! Her seferinde nasıl unutuyorum bunu? Aa, çalışmadı. Neden? Fişi takmadım çünkü. Selamlar. Herkese merhaba. Trend tariflerimizde bugün tart tiramisu yapıyoruz. Hemen yapımına geçelim. Malzemelerimiz zaten bu kadar. Hemen başlıyorum.
Bir dakika.
Evet, yapımına başlıyorum. Burada 2 yumurtam var. Onu koydum. Burada da şekerim var. Onu da koydum. Bunlar beyazlaşana kadar çırpalım. Ondan sonra sıvı, sonra kuru malzemelerimi koyacağım. Aa, çalışmadı. Neden? Fişi takmadım çünkü. Ya öf ya! Her seferinde nasıl unutuyorum bunu? Kayıtta mıyım? Tamam. Şimdi sıvılarını koyuyorum. 1 çay bardağı çiçek yağı koydum. 1 çay bardağı süt koydum. Bunlar burada karışıyorlar. Bunlar karışırken de burada 2 çay bardağı elenmiş un var. Burada 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu var. Şimdi onları da koyayım. Zaten iç harcımız bu kadar kolay. Bu arada fırınım açık. 170 derecede yaklaşık 25-30 dakika kadar pişecek. Tamam. Aa, bir tane içerik aklıma geldi, sonra anlatayım. Şimdi onu <laughs> söyleyeyim. Evet, bunlar böyle. Bu da ne biçim bir önlüktür. Şunu şöyle hızlıca bir çırpayım. Evet, bu da oldu. Hemen kalıbımıza dökelim. Ben de şöyle bir kalıp vardı. Hah, şimdi oldu da mı? Ben de şöyle bir kalıp vardı. Bunun aynısının alttan çıkanları da var. Yani farklı formları var ama olması gereken kalıp bu şekilde. Yani ölçü olarak bu. Şunu şöyle koyayım hemen. Şunu içinde bir tur karıştıralım. Sonra hemen döküyorum. Dediğim gibi bu pişerken biz bu arada iç kremasını hazırlayacağız. O da bir yandan soğusun. Çünkü onun da böyle soğuduktan sonra içerisine labne koyacağız. Evet. O da tamamdır. Evet. Bakın şu şekilde. Hemen fırınıma götürüyorum.
Ya şu önlüğü gerçekten şimdi atacağım. Evet. Hemen ayarlayayım 25 dakika. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Belki 30 dakika fazla gelebilir. Şimdi kekimiz pişerken biz bunun iç muhallebisini yapalım. Burada tencerenin içinde 500 milim süt var. Bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı da şeker var. Kremamızın ölçüsü az. Çünkü neden? Zaten üstlerine koyacağımız kısım az, ondan dolayı. Bunu hemen pişirelim. Soğuduktan sonra da mikserle, burada da 2 yemek kaşığından bir tık fazla, 2 yemek kaşığı gibi diyelim, labne var. Onlarla da bir çırpacağız. Hem havalansın diye hem de daha lezzetli olsun diye. Muhallebileri çırptığınızda inanın ki daha lezzetli oluyor. Hemen ocağa aldım. Evet, şimdi kekimiz biraz ılıdı. Böyle bir kaba koyuyoruz. Ondan sonra üzerine isterseniz granül kahveli ıslatabilirsiniz. Yani şu kısmının ıslatılmış olması gerekiyor. Yoksa çok kuru olur. Ben espresso ile ıslatmayı tercih ettim. Burasını şöyle biraz ıslatalım. Ya bu çok kolay bir tarif. Tart kalıbınız varsa hemen yapabilirsiniz. Hem az malzemeli hem de lezzetli. Ben burada muhallebimiz soğumuştu. Onun içerisine 2 kaşık labneyi ilave edip çırptım. O da yumuşadı ve soğudu. Bu da güzel kıvamlı bir krema. Bence yapılması çok pratik ve lezzetli bir tarif. Bu şimdi biraz soğuyacak. Soğuduktan sonra kakaosunu dökeceğiz. Eğer böyle kremaları hemen üzerine kakaosunu eklerseniz nemlenir ve istediğiniz lezzeti elde edemezsiniz. Onu söyleyeyim. Neden? Çünkü kakao böyle şey yapınca, ıslakken dökünce çok böyle biraz daha acımsı bir tat oluyor ve çok nemleniyor. İstediğiniz kıvamda elde edemiyorsunuz. Dediğim gibi bu birazcık dinlensin. Ondan sonra kakaosunu serpelim. Daha sonra da tadıma geçeceğiz. Tamamım değil mi? Evet, şimdi kakaosunu döküyoruz. Çünkü tamamen soğudu. Hemen dökelim şöyle. Kakaodan sonra da beklenen an, tadım. Evet. Hemen geldim. Hemen getireyim bir tabak.
Ya bıçağı getirmedim. Evet. Geldim. Ne kadar güzel olduğunu şöyle bir bakın dostlar. Lobstermişim dökülürmüş. Bakın. Geldiniz mi? Ve gerçekten çok taze şu anda. Zaten nasıl aksi mümkün olacak? Evet. Şöyle göstereyim. Kesilmiş halde bu. Evet. Trend tarifler serimizde bugün biz tart tiramisu yaptık. Beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, tarifi denerseniz, beni takip ederseniz çok mutlu oluyorum. Öpüyorum sizi.